Bugün etrafımızdaki dünyayı net bir şekilde görmemizi sağlayan optik mucizeyi keşfedeceğiz. Çoğumuz için bulanık hatlar ve flu detaylar günlük yaşamın bir parçası olabilir. İşte bu noktada bilim ve teknoloji imdadımıza yetişiyor. Peki bu bulanıklığın nedeni ne? Göz karmaşık bir optik sistemdir. Işığın doğru bir şekilde retinaya, yani gözümüzün arkasındaki ışığa duyarlı katmana odaklanması gerekir. Miyopi veya halk arasında bilinen adıyla uzağı görememe durumunda bu odaklanma retina yüzeyinden önce gerçekleşir. Bu durum uzaktaki nesnelerin belirsiz ve flu görünmesine neden olur. Gözün şekli veya merceğin kırma gücü arasındaki uyumsuzluk bu optik hatanın temelini oluşturur. Neyse ki bu sorunun basit ama etkili bir çözümü var: gözlükler. Özellikle miyopi için tasarlanan iç bükey, yani konkav mercekler bu odaklama sorununu giderir. Bu özel mercekler göze giren ışık ışınlarını dikkatlice dağıtarak onları retinanın tam üzerindeki fovea centralis adı verilen merkezi odak noktasına düşürmeyi sağlar. Bu hassas ayarlama uzaktaki cisimlerin görüntüsünü netleştirir ve görüşümüzü keskinleştirir. Gözlüklerin bu büyüsü üç temel optik prensibe dayanır. İlki, kırılma yani refraksiyondur. Işık bir ortamdan başka bir ortama geçerken yön değiştirir. Merceklerin şekli bu kırılmanın açısını belirler. İkincisi, odaklama yeteneğidir. Gözlük camları gözün doğal merceğinin yetersiz kaldığı durumlarda ışığı istenilen noktaya odaklamak için bir yardımcı görevi görür. Son olarak tüm bunlar netliği hedefler. Dağınık gelen ışığın tek bir noktada, yani retinada toplanmasıyla kusursuz bir görüntü elde edilir. Modern optik teknolojisi ve merceklerin doğru kullanımıyla görme kusurları artık bir engel olmaktan çıkıyor. Yüksek teknolojili dijital grafikler sayesinde ışığın nasıl büküldüğünü ve gözlüklerin bu süreci nasıl optimize ettiğini daha iyi anlıyoruz. Gözlükler sadece bir aksesuar değil, bulanık bir dünyayı berrak bir evrene dönüştüren mühendislik harikalarıdır. Net bir görüş, yaşam kalitemizi önemli ölçüde artıran paha biçilmez bir nimettir.